Mayasız, kıyır kıyır, şekli şahane harika bir poğaça yapıyoruz. Yarım kilo un, yani 4,5 su bardağı kadar. Üzerine 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da şeker ilave ediyorum. 150 gram buzdolabından çıkarttığım tereyağları da içine atıyorum. Tereyağı ve unu şimdi yoğuracağım. Tereyağı ile un kum kıvamına geldi gördüğünüz gibi. 150 gram yoğurt, 2 tane de yumurta. Şimdi sıvı malzemelerle karıştırıyoruz. Hamuru alıyoruz. Bakın yumuşacık bir hamur. Buzdolabı poşetine koyacağım ve yarım saat buzdolabında dinlendireceğim. Kıymalı patatesli güzel bir iç harç hazırlayacağım. Soğanı kavurarak işe başlıyoruz. Kıyma. Bir tane patatesi haşladım ve rendeledim ve baharatlarını da ilave edelim. Biraz kavurduktan sonra soğumaya bırakıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Güzelce açıyoruz. Soğumuş iç harçtan da alıyoruz şöyle. En uç köşeyi şöyle bastırıyorum ve bükerek şöyle sağa doğru yatırarak bastırıyorum. Çimdik atıyor. Sonra tekrar büküyorum ve çimdik atıyorum. Şimdi sıra geldi nar gibi kızarmaları için üzerine yumurta sarısı sürmeye. 180 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırına gidiyor ve kızarana kadar pişiyor. Şöyle keselim. Çok güzel görünmüyor mu? Bol malzemeli incecik hamuru ve kenarlarının kıvrılmasıyla hem görüntüsü hem tadı müthiş, kıyır kıyır bir poğaça.